Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda konumuz bir aksiyon ve kişisel görüş kamerası olan Insta üç yüz altmış Go üç hakkında konuşacağız. Videoya giriş yapmadan önce bu beni izlediğiniz ilk video olabilir diyerek hızlıca kendimden bahsedeyim. on seneye aşkın süredir reklam ve film yapımı ile ilgili profesyonel olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda sizlere film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olup diğer videolarıma da göz atarsanız çok memnun olurum. Go üç Insta üç yüz altmışın küçük kamerası Go'nun en son versiyonu. Bir GoPro tarzı aksiyon kamerasına benzeyecek şekilde yeniden tasarlandı. Etkili manyetik sistemi sayesinde Go iki gibi minik bir kamera ile birlikte dokunmatik ekran sunan ve daha geleneksel aksiyon kameraları kullanımı sağlayan bir dock istasyonu tipinde bir eklenti olan Action Pod ile birlikte geliyor. Neredeyse her yere sığacak kadar küçük ve eğlenceli bir kamera, ancak Action Pod ona daha fazla esneklik ve çok daha fazla uzun pil ömrü kazandırıyor. Sonuç olarak her yere götürebileceğiniz ve her şeyi çekebileceğiniz bir kamera. Her durumda en iyisi olmayabilir fakat her şeyle başa çıkabilecek kapasitede bir kamera olmuş. Go üçteki en büyük değişiklik Go'nun kendisi değil, şarj kutusu. Insta üç yüz altmışın Action Pod adını verdiği yeni şarj kutusu, Go'yu kolye gibi bir yapıdan alıp GoPro benzeri bir yapıya dönüştürüyor. Pod, kamerayı kontrol etmek için düğmelere ve çekimlerinizi izlemek için küçük katlanabilir bir ekrana sahip. Go üçü Action Pod'a taktığınızda Go üçü esasen bir GoPro'ya dönüştürmüş oluyorsunuz. Önceki nesle kıyasla Go üçün kamerası biraz daha iri ve dokuz gram daha ağır. Pod olmadan, yani kendisi, kameranın kendisi otuz beş gram ve her yönde birkaç milimetre daha büyük, ancak ikisini yan yana tutmadıkça farkı göremeyebilirsiniz. Go iki için alınmış aksesuarların Go üçte çalışmayacağı durumlar söz konusu olabilir. Bu konuyu göz önünde bulundurmalısınız. Bununla birlikte lens kapağı ya da ko- değiştirilebilir koruyucu camı aynı boyutlarda. Go iki için almış olduğunuz N D filtrenizi veya diğer filtreler satın aldıysanız bunları Go üçte de sorunsuz kullanabilirsiniz. Go üç Action Pod dokunda çok güçlü bir mıknatıs aracılığıyla oturuyor ve ardından her iki tarafta birer tane olmak üzere iki klips ile birlikte sabitleniyor. Kılıfın yanında klipsleri serbest bırakan düğmeleri var. İki tane yanlarında düğmeleri var. Bunlara basarak kamerayı bağlantısından ve mıknatısından kurtarabilirsiniz. İşin güzel yanı ise kamerayı dock'tan çıkardığınızda görüntü Action Pod üzerinde ekranda akmaya devam ediyor. Action Pod'un burada üç amacı var. Şarj ünitesi, pil paketi ve uzaktan izleme ve yeni iki nokta iki inçlik bir dokunmatik ekran aracılığıyla ayarlarınızı kontrol etme.
Bu ekranı öne doğru çevirip vlog çekimlerinizde kendinizi görebileceğiniz bir monitör olarak da kullanabiliyorsunuz. Ekran Go ikinin küçük ekranına göre büyük bir adım atmış durumda ve Insta üç yüz altmışın aksiyon kamerası amiral gemisi One R S'in ekranından bile daha büyük ve kullanımı daha kolay. Go üç manyetik montaj sistemi birçok montaj seçeneği bulunan aparatla birlikte geliyor. Bu da demek oluyor ki tüm montaj aparatları yalnızca kamera veya Action Pod ile birlikte çalışabiliyor. Tekrar kullanılabilir bir yapışkan tabana sahip döner montaj aparatı, e, göğüs seviyesinde P O V çekimler için kolye montaj aparatı ve şapkanızın kenarına takılacak şekilde tasarlanmış bir klipsle birlikte geliyor. Insta üç yüz altmış yeni modelinde pil ömrü konusunda önemli bir ilerleme kaydetmiş. Go üç kamera modülü kırk beş dakika bin seksen p otuz F P S video kaydedebiliyorken Go iki yalnızca otuz dakikaya ulaşabiliyordu. Her iki kamerada da kendi kılıflarıyla oturtulduğunda benzer kazanımlar elde ediliyor. Go üç Action Pod ile yüz yetmiş üç dakika, Go iki ve kılıf yüz elli dakika civarında kayıt yapabiliyor. Insta üç yüz altmış Go üç uzun süreli kayıtlarda ısınabilir. Dokunulmayacak kadar ısınması yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürüyor. Eğer iyi hava akımı alan bir pozisyonda kullanıyorsunuz sorun olmayabilir fakat yine de çok uzun süre kayıtta bırakmamanızı tavsiye ederim. Ses kalitesi oldukça iyi, iyi bir harici mikrofon kalitesiyle asla kıyaslayamasam bile çoğu vlogger için yeterli seviyede. Günümüzde bir aksiyon kamerasında stabilizasyon çok önemli ve Insta üç yüz altmış Flow State stabilizasyon teknolojisiyle aksiyon çekimlerinin neredeyse drone benzeri görünmesini sağlamak için elinden geleni yapmış. Kamera içi stabilizasyonun birden fazla seviyesi var ancak üç yüz altmış Horizon Lock'ta olduğu gibi en iyi sonuçlar Insta üç yüz altmışın uygulamaları aracılığıyla işlenerek elde ediliyor. Sabitleme ne kadar iyi olursa olsun kayıt sırasında kamera çok fazla titreşimli durumlarda hareketlerin bazı görsel titremeler yaratması muhtemel. Insta üç yüz altmış Go üç ile kaydettiğim bir takım görüntülere birlikte göz atalım isterseniz.
Insta üç yüz altmış Go üçü U S B C portundan bilgisayarınıza bağlayarak bir webcam olarak da kullanabiliyorsunuz. Insta üç yüz altmış Go üç diğer aksiyon kameralarına benzemiyor ve akıllı telefonlar ile D S L R'lardan ayrı bir dünya. Tarif etmesi zor bir şekilde kullanması gerçekten eğlenceli ve video çekimi hakkındaki düşüncelerinizi değiştiriyor. Bu herkes için bir kamera değil ancak normal ekipmanlarla sınırlı olduğunu hisseden herkes için harika bir kamera. Kesinlikle tam boyutlu bir D S L R veya aynasız kameranın, hatta yetenekli akıllı telefon kameralarının yerini alamasa da kimsenin bunlardan herhangi biriyle çekmeyi bile deneyemeyeceği şeyleri, e, yapabilmenin kapısını açıyor. Neredeyse başka hiçbir kameranın gidemeyeceği yerlere takılabilen ve yerleştirilebilen sınırsız bir kamera. Elbette mükemmel bir kamera değil, dört K çözünürlüğünün olmaması bazı kullanıcılar için sorun olabilir ve çoğu aksiyon kamerasında olduğu gibi aşırı keskinleştirme biraz agresif. Aynı şekilde düşük ışık performansı ve dinamik aralık konusunda da kesinlikle iyileştirilmesi gereken noktalar var. Basitçe söylemek gerekirse Insta üç yüz altmış Go üçten çıkan görüntü mükemmel değil. Ancak bu kamera bunun için değil zaten. Aksiyon kamerası kullanımları için, yani diğer kameraların yapamadığı çekimleri yapmak için Insta üç yüz altmış Go üç biçilmiş kaftan. İster surf yapın, ister kaykay kullanın, ister motor kullanın, ister yemek yapın. P O V görünümünde videolar çekmek için gelmiş geçmiş en ufak ve en pratik kamera olduğunu söyleyebiliriz. Insta üç yüz altmış Go üçün genel olarak çözüm sunduğu taraf temelde birçok yere takılabilirlik, giyilebilirlik ve ergonomik avantajları demek çok daha doğru olur. Çünkü güncel diğer aksiyon kameraları ile video kalitesini karşılaştırmak pek mümkün değil. Birincisi çözünürlük maksimum iki nokta yedi K ve seksen megabit per second ve sekiz bit bir görüntü kaydediyor. Demek istediğim görüntü kalitesi birçok dokümanter kullanım ve sosyal medya kullanımı için gayet yeterli. İçindeki gyro özelliği sayesinde çok stabil görüntüler yakalayabiliyorsunuz. GoPro veya D J I Osmo Action dördün Go üçü gölgede bıraktığı asıl yer hava koşullarına karşı dayanıklılık. Insta üç yüz altmış Go üç beş metreye kadar su geçirmezlik özelliğine sahip. Ancak kameranın takılı olduğu Action Pod yalnızca I P X dört sertifikasına sahip. Yağmurda onunla çekim yapmakta sorun yaşamazsınız ama suya sokamıyorsunuz. Sonuç olarak Go üçün ürettiği görüntüler çoğu insan için yeterince iyi. Birinci kullanım amacınız sosyal medyaya yüklemekse bin seksen p'den daha fazlasını çekmeniz için bir neden yok. Insta üç yüz altmış Go üçün maksimum çözünürlüğü iki nokta yedi K, evet. Ama bir, e, GoPro ile yan yana çekim yapmadığınız sürece çoğu insan görüntü kalitesinin farkını anlayamaz. Videoyu zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına bir şeyler yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.
Like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow. Calling me. Oh, like the rainbow, the rainbow.